Nihan Hoca çok fena bir konu için burada, ev işleri değil mi?
Ev işleri.
En sevdiğin senin sanırım.
Çok severim.
En sevmediğin ev işi nedir?
Toz almak.
Hayret, ütü yapmak demedin. Genellikle ütü yapmak derler.
Ütü yapmak biraz sakinleştiriyor. Kırışık açıyor. Güzel. Seviyorum ben yani.
Ütü yapmak seni sakinleştiriyor.
Evet.
Senin acil profesyonel yardıma ihtiyacın var.
Çok teşekkür ederim.
Ya ütü yapmak çok sıkıntılı bir şey. Ben bazen deniyorum.
Değil.
Pantolonlarda mesela çift çizgi konusunda uzmanım. 3 yaptığım da oluyor.
Çok güzel. Biraz çalışman lazım sanki.
Biraz fazla. Toz almaktan hoşlanmıyorsun değil mi?
Evet, hiç hoşlanmıyorum.
Neden?
Alerjim var.
Aa evet. Yoksa ben şey diyeceksin diye bekliyordum. Böyle çok fazla evde böyle biblo falan filan var. Kaldır tek tek, toz al tek tek yerleştir. Çok zaman alan, sinir bozan bir iş.
O da tabii, o da. Onun da etkisi var.
Benim en sevmediğim perde asmak.
Perde asmak.
Çok zor oluyor ya.
Zor. Zor.
Ya bir de böyle perde asmak günün en kritik zamanına denk geliyor. Örneğin güzel bir dizi seyredeceksin. Bir tabak böyle meyve falan hazırlamışsın. Televizyonun karşısına geçmişsin. İçeriden bir ses. Perde asılacak diye.
Mecbur. Mecbur kalkıp gidiyorsun tabii.
Kalkıp gitsen iyi. Benim tansiyonum düşüyor.
O kadar.
O kadar. İkinci sırada ne geliyor? Dur tahmin edeyim. Değil mi?
Hadi et.
Bulaşık yıkamak diyeceksin.
Hayır, bulaşık yıkamayı severim. Suyla yapılan her şeyi seviyorum aslında.
Suyla yapılan derken havuza girmiyoruz ya, bulaşık yıkıyoruz.
Ya öyle değil, yerleri silebilirim mesela. O da gayet eğlenceli.
Nihan Hocam senin durumunu hiç normal görmedim.
Ben biraz o zaman gideyim, ev işi yapayım.
Evet. Bu konudan LGS'de soru çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Çok net söyledin.
Mutlaka. Tablo ya da grafik sorusu çıkıyor.
Peki, merakla bekliyoruz. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Unit 8, Chores. Chores ne demekti arkadaşlar? Ev işleri. Bakalım bu ünitede neler göreceğiz? Important Words of the Unit ile yine her zaman gibi başlıyoruz. Ünitenin önemli kelimeleri, likes, dislikes, feelings, hoşlandıklarımız, hoşlanmadıklarımız ve hislerimiz, obligations, zorunluluk, responsibilities de sorumluluklarımız. Important Words of the Unit'te neler var? Do the grocery shopping, market alışverişi yapmak, wash dishes, bulaşıkları yıkamak, dry dishes, bulaşıkları kurutmak, do the laundry, çamaşır yıkamak, load the dishwasher, bulaşık makinesini yüklemek, yani içini doldurmak, empty the dishwasher'da bulaşık makinesini boşaltmak, mow the lawn, çimleri biçmek, wash the car, arabayı yıkamak, cook the meals, yemekleri pişirmek, prepare the meals, yemekleri hazırlamak, vacuum the house, evi süpürmek, Iron the clothes, giysileri ütülemek. Take care of the dog, köpekle ilgilenmek. Take out the garbage, çöpü dışarı çıkarmak. Set the table, masayı hazırlamak. Clean the windows, camları silmek ya da temizlemek. Gelelim like'a. Like neydi arkadaşlar? Hoşlanmak anlamına geliyordu. Geniş zaman kurallarına göre kullanıyorduk. O yüzden ne diyoruz? I, you, we, they özneleriyle like, he, she, it öznesiyle de likes şeklinde kullanılıyordu. Bir nesne ya da eylemle like kalıbını kullanabiliriz. Fiil kullandığımızda ne yapıyorduk? Sonuna mutlaka ing takısı getiriyorduk. Dislike ne demekti? Hoşlanmamak. Tabii ki öznelerimize göre don't like ve doesn't like olarak bunu çekimleyebiliyoruz. He, she, it öznesiyle yine doesn't like, diğer öznelerle don't like şeklinde kullanıyoruz. Yine aynı noun ve verb ing ile kullanımı mevcut. Love ne demek? Love sevmek demek. Like'a göre tabii ki daha güçlü bir anlama sahip. Hate'e geldiğimizde de nefret etmek anlamına geliyor. O da dislike'a göre yine çok güçlü bir anlama sahip. Feelings, hisler. İngilizce'de nasıl hissettiğimizi anlatmak için be ve feel fiillerini kullanabilirsiniz. Bu fiiller dışında da yine get, become, stay gibi fiiller de kullanılabilir. Get angry diyebilirsiniz, stay calm diyebilirsiniz. Tabii ki hislerimizi anlatırken ne kullanacağız? Adjectives yani sıfatları kullanacağız. I'm tired diyebilirim, ben yorgunum. Ya da I feel tired da diyebilirim, ben yorgun hissediyorum gibi. Positive feelings dediğimizde olumlu hisler neler bunlar? Good, iyi, excited, heyecanlı, happy, mutlu, relax, rahatlamış, energetic, enerjik. Negative feelings dediğimizde de negatif hisler. Bad, kötü, worried, endişeli, sad, üzgün, bored, sıkılmış, annoyed ise yine sinirli anlamına geliyor arkadaşlar. Examples'ımıza bakalım. What are your responsibilities at home? Evdeki sorumlulukların neler? Responsibility, sorumluluk. I have to take out the garbage. Çöpü dışarı çıkarmak zorundayım. But I hate doing it. Fakat onu yapmaktan nefret ederim. The bin smells bad. Çöp kutusu kötü kokar. Gördüğünüz gibi hate'den sonra ne yaptık? Fiilin sonuna ing getirdik. Ya da I have to feed the dog. Köpeği beslemek zorundayım. And I love it. Onu seviyorum because my dog Latte is my best friend. Çünkü köpeğim Latte benim en yakın arkadaşım. Betty diyor ki, could you mop the floor please? Lütfen yeri silebilir misin? I'm dusting the shelves now. Şu an rafların tozunu alıyorum. John da diyor ki, I'm sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam. Because'dan sonra blank verilmiş. Which of the following completes the blank? Bakalım. I'm not cooking the dinner. Akşam yemeğini pişirmiyorum. I don't like ironing. Ütü yapmaktan hoşlanmam. I dislike mopping the floor. Yeri silmekten hoşlanmam. I like doing all the chores at home. Evdeki tüm işleri yapmaktan hoşlanırım. Tabii ki ne diyoruz arkadaşlar?
I dislike mopping the floor diyoruz. Obligations neydi? Zorunluluktu. İngilizce'de zorunluluktan bahsederken must ve have to kalıplarını kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Must bir durumun çok gerekli ya da zorunlu olması anlamına geliyor. Mustn't ise kural ve yasaklarda kullanılıyor. Have to ve has to da aslında hemen hemen aynı anlama sahip ama arada bir fark var. Must kendimizi zorunlu hissettiğimiz durumları ifade etmek için kullanılırken have to da mecburiyetin cümleyi söyleyen kişiden kaynaklanmadığı ve kendi yetkisi dışında kaynaklanan bir mecburiyetten ortaya çıktığı anlaşılıyor. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Sabah erken kalkmam gerekiyor. Diyorum ki I must get up early. Erken kalkmak zorundayım. Ama öğretmenim bana diyor ki you have to come to class on time. Sınıfa, derse zamanında gelmek zorundasın. Nedir bu? Başka kişiden kaynaklanan, dışarıdan gelen bir etki. Responsibilities dediğimizde sorumluluklar. Sorumluluklarımızı ifade ederken de kullanabileceğimiz birçok kalıp var. Bakalım. I'm responsible for loading the dishwasher. Bulaşık makinesini yüklemekle ya da doldurmakla sorumluyum. Ne yaptık burada? Özneden sonra önce gördüğünüz gibi yardımcı fiil kullandık. Ardından responsible for kalıbı geldi ve sonrasında fiilimin sonunda ne var? Ing takım var. She is in charge of doing the grocery shopping. O market alışverişini yapmakla sorumlu. Yine burada ne yapıyoruz? Özneden sonra yine yardımcı fiilim var. In charge of kalıbımı koydum ve ardından fiilimin sonuna yine ing getirdim. It is necessary to clean the windows. Pencereleri temizlemek gerekli. It is time to set the table. Masayı kurmanın zamanı. Don't you think it is necessary to do the laundry? Çamaşırları yıkamanın gerekli olduğunu düşünmüyor musun? Ya da WH question'la kullanabilirim. Who is in charge of cooking the meals? Kim yemekleri pişirmekten sorumlu? Ya da cleaning the house is my duty. Duty sorumluluktu. Evi temizlemek benim sorumluluğum. Duty yerine hangi kelimeleri koyabilirim başka? Task yine görev ya da responsibility sorumluluk sözcüğünü koyabilirim. Circle the correct bold part. Bakalım. I have to or mustn't return the books to the library on Monday because it's the deadline. Çünkü son günü. O yüzden pazartesi günü ne yapmalıyım? Kitapları kütüphaneye geri götürmeliyim. O zaman hangisini işaretliyorum arkadaşlar? Tabii ki have to'yu işaretliyorum. İkinciye baktık. She is responsible for take or taking care of the dog at the weekends. O hafta sonu köpekle ilgilenmekle sorumlu. Take me, taking me. Ne demiştik? Responsible for'dan sonra fiilimiz sonuna ing alıyor. O yüzden de bunu işaretliyorum. It is necessary to buy or buying the birthday cake. Doğum günü pastasını almak gerekli. Necessary to. Ne yapacağım? Fiilim yalın halde olacak. O yüzden buy işaretliyorum. He is in charge of or has to taking the rubbish out.
Bakalım taking'in sonunda ne var? Gördüğünüz gibi ing takısı var. O yüzden de neyi işaretliyorum arkadaşlar? O çöpü dışarı çıkarmaktan sorumlu diyorum. I must or don't have to make my bed every morning, but I don't like doing it every day. Fakat onu her gün yapmaktan hoşlanmam. Ama ne yapmak zorundayım? Yatağımı yapmak zorundayım. O yüzden de neyi işaretliyorum? Must'ı işaretliyorum. Evet, bakalım yine circle the correct bold part and fill in the blanks. I have to blank because we don't have any clean plates. Hiç temiz tabağımız yok. O zaman wash the dishes, bulaşıkları yıkamak mı yoksa clean up the house mu? Tabii ki wash the dishes'ı işaretliyoruz arkadaşlar. İkinciye baktık. I have to blank because all my shirts are wrinkled. Çünkü bütün gömleklerim kırışık. Vacuum the floor. Yeri süpürmek. Do the ironing. Ütü yapmak. O zaman ne diyorum? Do the ironing diyorum. Your books and your clothes are on the floor. Kitapların ve giysilerin yerde. You have to blank. Tidy up the room. Odanı temizlemek zorundasın ya da do the ironing. Ütü yapmak zorundasın. Tabii ki tidy up the room diyoruz. I have to blank because they are dusty. Çünkü onlar tozlu. Dust the shelves, rafların tozunu almak. Sweep the leaves de yaprakları süpürmek. Ne diyorum? Dust the shelves diyorum. I have to blank for lunch because our guests are coming. Çünkü bizim misafirlerimiz geliyor. O yüzden de set the table, masayı hazırlamalıyım mı? Feed the cat mi? Tabii ki I have to set the table diyoruz. Wash the car, make the bed. Albert has to blank because it's dirty. Çünkü o kirli. O zaman ne diyeceğiz? Albert arabasını yıkamalı diyeceğiz. Wash the car'ı işaretliyorum. Bir MEB örnek sorumuz var. Read the text, look at the table and answer the question. Tom, David, Alice and Mary are brothers and sisters who have different responsibilities at home on different days. Farklı günlerde evde farklı sorumlulukları olan Tom, David, Alice ve Mary erkek ve kız kardeşler. Here is some information about their chores. Onların ev işleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bakalım. Tom has to prepare the meal. Tom yemeği hazırlamak zorunda. Cooking'e baktığımızda Thursday, yani yemek pişirmek Perşembe günü verilmiş. David must wash the clothes. David giysileri yıkamak zorunda. Bakalım. Doing the laundry Friday, yani Cuma günü verilmiş. Alice is responsible for outdoor chores. Alice dış alanda yapılan işlerden sorumlu. Monday yani pazartesi günü doing the shopping verilmiş. Mary is in charge of cleaning the floors. Mary yerleri temizlemekle sorumlu. Bakalım Sunday, pazar günü vacuuming, süpürmek verilmiş. According to the information above, who has a chore at the weekend? Kimin hafta sonu bir ev işi var? Mary tabii ki yerleri süpürmekle sorumlu olduğundan ne diyoruz arkadaşlar? Hemen D'yi işaretliyoruz.
Evet, who does the chores in your house? Evinizde kim ev işlerini yapar? Hemen bir grafik verilmiş bize. Mothers, fathers ve children. Anneler, babalar ve çocuklar olarak. Which of the following is correct according to the information? Bakalım. Every member of the family takes part in all the household chores. Ailenin her üyesi tüm ev işlerinde yer alır. Bakalım öyle mi? Zaten grafiğe baktığımızda cooking'de gördüğünüz gibi sadece mothers ve fathers verilmiş. O yüzden bu doğru değil. Bunu eledik arkadaşlar. Fathers spend more time on cooking than mothers and children do. Bakalım yemek pişirmeye, cooking'e. Hayır. Anne ve çocuklardan daha fazla zaman harcamıyorlar. Zaten çocuklar işin içinde yok. Dolayısıyla bunu da ne yaptım? Eledim. Geldik üçüncüsüne. Mothers are in charge of making the beds less than other members of the family. Anneler diğer aile üyelerinden daha az yatağı toplamakla sorumlular. Bakalım making the beds'e hayır. Mothers zaten en yüksek rakam grafikte verilmiş. O yüzden bunu da eledim. The number of mothers vacuuming the house is the same as the number of fathers. Evde yerleri süpürme anne ve babaların sayısı birbirine eşit diyor. Bakalım doğru mu? Evet, doğru. O zaman da ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen D seçeneğini işaretliyoruz. I must feed the family cat every day. Her gün kedimizi beslemek zorundayım. Because blank. I am responsible for it. Çünkü ondan sorumluyum. I don't have to do anything. Hiçbir şey yapmak zorunda değilim. It isn't necessary to feed it. Onu beslemek gerekli değil. It's time to go out. Dışarı çıkma zamanı. Tabii ki ne diyorum? Onu beslemekten sorumluyum diyorum. Look at the table and answer the question. Mandy has got some responsibilities. Here is her to-do list. Mandy'nin bazı sorumlulukları var. Yapılacaklar listesi burada. Which of the following is not correct? Hangisinin doğru olmadığını bulmamız istenmiş. Mandy has to make her bed every day. Her gün yatağını yapmak zorunda mı? Evet. O yüzden de bu doğru bir ifade. Mandy has to take care of the dog once a week. Haftada bir gün köpekle ilgilenmek zorunda mı? Bakalım. Evet, Thursday yani Perşembe günü. O yüzden bu da doğru. Mandy is in charge of taking the garbage out on Mondays. Pazartesi günleri çöpü dışarı çıkarmakla sorumlu. Bakalım öyle mi? Evet, öyle. B seçeneğine bakalım. Mandy is only responsible for the outdoor tasks. Sadece dışarıda yapılan işlerden mi sorumlu? Hayır, ev işlerinden yani kapalı alanda yapılanlardan da sorumlu olduğundan bu doğru değil. O yüzden de B seçeneğini işaretliyoruz. Evet, ünitemizin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyoruz.